Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba sevgili dostlarım. Sizden birkaç gündür uzakta kaldım. Ee, hafta sonu ilk sanal seminerimi verdim. İnşallah katılan dostlarım memnun kalmışlardır ama işimi ciddiye aldığım için onun hazırlıklarıyla uğraştım. Benden ayrı kaldığınız günlerde moraliniz düzelmiş olabilir. Hatta belki kendinizi iyi dahi hissetmişsinizdir. Hem ekonomik hem ruhi anlamda. Tabii ki buna son vermenin bir zamanı geldi. Dolayısıyla Temmuz ayını ekonomilerde umutların tükendiği ay ilan ettim. Bunun üç tane sebebi var. İki tanesi e, dünyaya ait, bir tanesi Türkiye'ye özel. Bütün dünyada koronavirüs vakalarının hızla arttığını görüyoruz. Rakam hasta sayısı on milyonu geçti. Vefat edenlerin sayısı beş yüz bini geçti. Bütün rahmetli olan dünyalı kardeşlerimden o dinin merhametini <laughs> diliyorum. Hangi yaradana inanıyorlarsa onun cennetine doğru yolları açık olsun. Ama yaz aylarında Covid on dokuzun bitmeyeceği ve şu anda da bir aşı olmadığı ortaya çıktı. Artan vakaların ekonomiyi nasıl etkilediğini anlatacağım ilk önce. İkinci risk Trump. Herhalde bu yayınları daha önce izleyenler sevgili başkanım Donald Trump'ı ne kadar sevdiğimi bilirler. Bugün yine yükleneceğim ona. Türkiye'de kimseye yüklenemiyoruz. Bari Trump'a yüklenelim, biraz rahatlayalım diye düşündüm. Şaka bir yana yalnız gerçekten e, başkanlık seçimleri yaklaşırken Joe Biden ve o sayın başkanımız Erdoğan'la pek arası iyi değildir. Bütün anketlerde, Trump'ın kanalı Fox News'un anketlerinde dahi e, Trump'ın önünde gidiyor. Tabii ben Amerikan seçimlerini tahmin etmek gibi bir iddia içinde değilim. Sadece bir eğer öyle olursa ne olur analizi yapacağım. Ama şunu söylemek istiyorum. C N B C nokta com olmak üzere üç tane makale okudum. Piyasalar gerçekten, Türkiye piyasaları değil, Amerika başta bütün dünya piyasaları Joe Biden'ın başkan seçilmesinden endişeleniyor. Piyasaların tanrısı yoktur. Odin'e bile inanmazlar. Paraya taparlar. O zaman Joe Biden'ın başa gelmesinin piyasaları niçin bu kadar rahatsız ettiğini anlayalım. Bize gelince son günlerde gayet parlak veriler geliyor. İşte bugün ekonomik güven endeksi on yedi puan ya da yüzde on yedi arttı. Tebrik ederim. Tamam, hiçbir itirazım yok. Ama bunların bir optik illüzyon olduğunu, sadece ekonomideki kısıtlamaların kalkmasından ibaret olduğunu, yaz aylarında ekonominin yeniden çöküşe geçeceğini anlatacağım. Bunun da başlıca sebebi turizm. Ama başka sebepleri de var. Evet. Hazır mısınız? Eğer şu ana kadar yayını terk etmediyseniz muhtemelen bundan sonra da dayanırsınız diye düşünüyorum.
Değerli arkadaşlar, koronadan başlayalım. Çünkü çeşitli yabancı yatırımcı veyahut da uzmanlarla da yer yer sohbetlerim oluyor. Bu konu çok ciddiye alınmıyor. Şöyle bir görüş var. Ya ekonomiler açık kalsın yeter ki, fark etmez. Tamam, vaka sayıları artabilir ama ne olur ki? Ee, yani dünya ekonomisi yoluna devam edecek. İşte sonbaharda da bir aşı bulunur, atlatır gideriz. Biz almaya devam edelim. Bu yalnız fon yöneticilerin illüzyonu değil, e, sanrısı değil. Pek çok ekonomist de hala V şeklinde ekonomik toparlanma bekliyor. Yani dünya ekonomisi ikinci çeyrekte hızla aşağı inecek ama üçüncü çeyrekten itibaren aynı hızla toparlanacak. Bütün bunlar mümkün değil. Ekonomide yeniden büyük çaplı kapatmalar, sokağa çıkma yasakları ve karantinalar olmayacak. Bunu kabul ediyorum. Ve, ve vaka sayısı artsa dahi hükümetlerin başka çaresi yok diyorum. Çünkü şu ana kadar dünyanın milli gelirinin ya da gezegen gelirinin belki yüzde onu kadar mali destek verildi ama hala işsizlik ve şirketlerin batması engellenemiyor. Bundan fazlası da delikanlıyı ya da genç kızımızı kasar diyoruz. Açıkçası her ülkenin bir borçlanma limiti var. Ona yavaş yavaş erişmeye başladılar. Para basmak da çok fazla fark etmiyor. Ben bunu özel sohbetlerimde de çeşitli mecralarda da belirttim. Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın ve şu anda on beş tane Türkiye gibi gelişmekte olan ülke e, Merkez Bankası'nın para basmasının nedeni veyahut da amacı dünya ekonomisini canlandırmak değil, dünya ekonomisinin çökmesini engellemek. Yani bu ilaçlar aslında hasta toparlansın, ayağa kalksın diye değil, aman ölmesin, birkaç gün daha yaşatalım diye yapılıyor damardan. Ve o anlamda da gayet başarılıdır. Ben Fed'i veya Türkiye Merkez Bankası'nı bu anlamda eleştirmiyorum. Başka eleştirilerim olacak. Onları programın ilerleyen dakikalarında sizinle paylaşacağım. Ama bu kadar çok para basma tabii ki faizleri düşürdüğü için yatırımcılarda bir coşku yarattı ve o sayede de riskli varlıklar, Wall Street başta olmak üzere ama Türkiye'nin içinde bulunduğu gelişmekte olan piyasalara ait endekslerde fevkalade bir rally yaptı Mart ayından bu yana. Bunun da Temmuz ayında biteceğini söylemek isterim. Şimdi arkadaşlar, niye Covid on dokuz bu kadar büyük bir tehlike? Birincisi, ben tıp uzmanı değilim. Ama inanırsınız inanmazsınız, Dünya Sağlık Örgütü, Türk Tabipler Birliği başta ve basında okuduğum e, tıp uzmanlarının görüşlerini yansıtıyorum. Bir, ilaç hastanın derdine derman olur.
Ölümünü engeller. Ama ekonomik zararı engellemez. Çünkü bir kere o hasta hastaneye girdiği anda taksimetre çalışmaya başlıyor. O kişi işini kaybediyor geçici olarak, etrafındaki herkese fililasyon yapmak gerekiyor. Belki onlar da karantinaya alınıyor. Ve tabii ki hastaneye girdiği andan itibaren özel sağlık sigortası da olsa e, kamuya bir maliyet düşüyor. Topluma bir maliyet düşüyor. İkincisi, aşı da yok şu anda. Kesinlikle olacaktır. Bundan da eminim. Hiçbir yanlış anlama e, yaratmak istemiyorum. Ama arkadaşlar yine bilimsel yöntemi, özellikle e, bir aşı veya ilacın onaylanma sürecini bilen bütün izleyicilerim bana katılacaktır. Aşıların onaylanması kolay değil. İşte ilk önce laboratuvar testleri, sonra hayvanlara testler ki şiddetle kınıyorum. Çok yanlış buluyorum. E, ondan sonra da insanlarda geniş çaplı testler yapılacak. Onaylanacak. Arkasından yeterli miktarda üretilecek ve dağıtılacak. Sanırım Dünya Bankası bugün, özür dilerim, Dünya Sağlık Örgütü bugün bir tahminde bulundu. Bu Gilead'ın Remdesivir adlı ilacı var. Bu iyileştirmek için, hasta olmayı engellemek için değil. Onun dağıtımının maliyeti dahi otuz bir milyar doları bulur. Şimdi Amerika'yı bir kenara bırakalım. Avrupa'da bu işi çözebilir. Çin'in de çok güçlü bir organizasyon kapasitesi var. Onlar da aşıyı ithal eder, üretir veya dağıtır. Ama arkadaşlar sorun orada değil. Latin Amerika kasıp kavruluyor. Afrika'da dört yüz bin civarında vaka oldu. Güneydoğu Asya, yani kardeş Pakistan, kardeş Bangladeş ve Hindistan'ın olduğu coğrafya iki milyar civarında insan yaşıyor. Oralarda çok ciddi bir şekilde yayılıyor salgın. Nasıl dağıtacaksınız? Rusya'da devam ediyor. Ural dağlarını doğuya doğru geçerseniz nasıl dağıtacaksınız? Kim bunun bedelini ödeyecek? Ve nasıl, hangi sağlık sistemiyle etkin bir şekilde insanları eriştireceksiniz? Dolayısıyla daha bir yıl, belki bir buçuk yıl bu salgın böyle devam edecek. Ekonomileri de kapatamıyoruz. Ve şeye gelmek istiyorum. Yani bu ekonomistlerin yaptığı en büyük yanlışlardan biri. Ya tamam, vaka sayısı var. Eyvallah, artıyor. İşte barlara falan girişi engellersiniz ama sonuçta üretimi engellemiyorsunuz. Tüketimi de engellemiyorsunuz. Vaka sayılarının artması ekonomik gidişatı etkilemez. Bunu söyleyen arkadaşlarım bir psikiyatriste gitsinler. Ee, tedavi olmak için değil. İnsan beyninin ve insan davranışlarının nasıl inkişaf ettiğini anlamak için. Çünkü belli ki insanlardan çok uzun süre uzak yaşamışlar ve insanlar hakkında hiçbir fikirleri yok. İnsanlar enformasyon e, toplayan ve sentez eden canlılardır sevgili kardeşlerim. Siz her sabah uyandınız, gazetede, internette, sevdiğiniz web sitesinde, sevdiğiniz sosyal medya sitesinde en çok sözü geçen haber Covid vakaları. Şurada şu kadar ölüm var, şurası kapatıldı, şöyle oldu. Siz hala gider eskisi gibi tüketim yapar mısınız? Yoksa biraz tasarrufunuzu arttırıp ne olur ne olmaz diye bekler misiniz? Hadi onu bir kenara bırakalım. Gidip o akşam arkadaşlarınızla bir bardak ayran tokuşturur musunuz? Öpüşüp koklaşır mısınız? Plajlara dolar mısınız? Alışveriş merkezlerine ziyarete gider misiniz? Eh giderseniz diyorsanız ben yanılıyorum. Söylemek istediğim şu. Covid on dokuz insanlıkta en azından bilinçli, sağlık konusunda ürkek veya hassas insanlar grubunda yeni bir korku dalgası yaratacak. Bu insanlar kendilerinden evlerine kapanacaklar ve bu temmuz ayında gerçekleşmeye başlayacak. Ağustos'ta da dünya ekonomilerinin yeniden çöktüğünü göreceğiz. Gelelim Trump'a. Anketleri vereyim. Dediğim gibi <clears throat> çok özür diliyorum. Kaynaklarım The Economist, Financial Times ve Yahoo News'da çıkan bir haberdir. Bunlar bütün anketleri derleyip ortalamasına bakıyorlar. Bir şey daha yapıyorlar. Amerika'da biliyorsunuz başkanı direkt olarak seçmen seçmiyor. Yani popüler oyla başkan seçilmiyorsunuz. Her eyalette bir Electoral College veyahut da seçici delegeler diye bir şey var. Aslında onlara oy veriyor seçmen. Ve onlar da gidip Washington'da toplanıp bir seremoniyle aslında seçilmiş olan başkanı onaylıyorlar. Dolayısıyla kritik eyaletler var. Çok fazla sayıda delege gönderen. Bütün bunlardan altı tanesi öne çıkıyor. Bütün bunların hepsinde de Joe Biden önde gidiyor. Bütün anketlerde Joe Biden önde gidiyor. dokuz ila on beş puan arası fark buluyorlar. Ha kapatılmaz mı? Kapatılır, bir şey diyemem tabii. Yarın bir mucize olur. Veyahut da Trump ekonomi düzeltmeye başarır. Veyahut da ne bileyim Çin'e ticaret savaşı açar, kazanır. Kazanmaz demiyorum. Ama ekonomi aktörlerinin ve piyasaların mantığı böyle çalışmıyor. Piyasalar ve ekonomi riskten korkar, riske karşı tedbir alır. Joe Biden'ın seçilmesi de onlar açısından, Amerika açısından değil, İş dünyası ve piyasalar açısından çok ciddi bir risk teşkil ediyor. Neden? Çünkü Trump ne kadar deli dolu da olsa iş dünyasına yakındı. İşte regülasyonların kaldırılmasını istiyordu. Sermaye, yani borsadan, tahvilden kazandığınız para vergilendirilmesini istiyordu. E, vergiler düşürülsün istiyordu. Bütün bunlar iş dünyasının hoşuna giden şeyler. Ama Biden öyle değil. Biden klasik e, demokrat ekolünden geliyor.
İşte zenginlere daha fazla vergi salma. Fed'e sorma, bu parayı basıyorsun da kimlere veriyorsun? Dur bakalım bir hesap ver. Ee, şu ana kadar Trump yani kişiler bazında diplomasi yürütüyordu. Putin'i sever, Sayın Erdoğan'ı sever, onlarla iyi geçinir. İşte Merkel'i sevmez, ona fırça atar. Ee, Biden böyle değil. Biden Obama'nın ekolünü devam ettirecek. Ve pek çok e, gelişmekte olan ülkede de demokratların sevmediği liderler var. Sayın Erdoğan da maalesef bunların arasında. Ama Xi Jinping'le de iyi geçinemiyor. Putin'i hiç sevmiyor. Bolsonaro gibi otoriter, otoriteryan ya da otokrat liderlerden hoşlanmıyor. Bir başka deyişle Biden'ın seçilmesiyle yalnız iş dünyası olumsuz etkilenecek, etkilenecek değil, aynı zamanda pek çok ülkenin işlerine de müdahale edilecek. Veyahut da Amerika'nın o ülkelerle şu ana kadar sırf ticari ve finansal düzlemde sürdürdüğü ilişkilerin içine diplomasi karışacak. Bu da pek çok gelişmekte olan ülkeyi rahatsız eden bir gelişme. Şimdi anketler böyle devam ettiği sürece iş dünyası sabit sermaye yatırımlarını erteleyecektir. Ben izlerini görüyorum. Siz bana katılmayabilirsiniz ama Wall Street, yani borsalar ve riskli varlıklarda Biden'ın seçilmesinden tırsacaktır. Son üç haftanın ikisinde düştü Wall Street. Yine aynı şekilde ciddi riske kaçış emareleri görüyorum. Neden? Dolar endeksi geriliyordu, tamam. Yeniden yüzü aşmadı ama yükseliş trendine geçti. Altın fiyatlarına bakın. Klasik riskten kaçış enstrümanıdır. Japon yenine bakın. Klasik riskten kaçış enstrümanıdır. Ve en önemlisi Türkiye'de de korku endeksi diye bilinen V I X'e bakın. V I X yirmi yedilere kadar gerilemişti zannediyorum. Cuma akşamı itibariyle otuz beşlere çıktı. Şu anda ben bu pazartesi günü yayın yapıyorum. Ee, daha bakamadım V I X'in nereye çıktığını. Ama kesinlikle söyleyebilirim. Ee, gün geçtikçe eğer Biden'ın seçilmesi ihtimali artarsa piyasalar bundan çok ürkecek. Tabii bir risk daha var. O da Trump'ın seçilmek için artık çaresiz hamlelere başvurması. Yeniden Çin'le ticaret savaşı başlatabilir. Bugünlerde Çin'den çok Avrupa Birliği'ne, bozuk Avrupa <laughs> Birliği'yle ticaret savaşı başlatabilir. Amerika'da zenci beyaz gerginliğini azdıracak, tahrik edecek açıklamalar yapabilir. Ee, bütün bunlardan dolayı riskin yanında bir de belirsizlik var. Yani kendimizi hedge edemiyoruz. Diyeceksin ki niye sen ekonomiden bahsediyordun, niye birden piyasalara geçtin kardeşim? Piyasalar deyince Türkiye'de akla direkt borsa geliyor. Halbuki ben daha çok kredi piyasaları, bono tahvil ve döviz piyasalarını kastediyorum.
Eğer faizler yükselirse, eğer e, döviz piyasasında pariteler arasında oynaklığın boyu artarsa bundan dünya ticareti etkilenir. Yavaşlar. Zaten e, Dünya Ticaret Örgütü'nün bu seneki tahmini dünya ticaretinin bir yıl öncesine göre yüzde on üç daralması. Yani ha bir de kötümser senaryosu var, o yüzde otuz daralması. yüzde on üçten yüzde otuz gerilemeye kadar çıkabiliriz. Peki riskli varlıklar, yani S and P beş yüz başta olmak üzere gelişmekte olan ülkeler, tahvil piyasaları e, yeniden düşüşe geçti. Spread dediğimiz Türkiye gibi ülkelerle Amerika Birleşik Devletleri arasındaki faiz farkları açılmaya başladı. Kredi akımları yavaşladı gelişmekte olan ülkelerde. Ne olur? Şu ana kadar merkez bankaları on beş ülkenin rahatlıkla para basabiliyorlardı. Çünkü dolar endeksi düştüğü ve sıcak para girdiği için kuru garantiye almışlardı. Yani döviz kurunun değer kaybetmesinden endişelenmiyorlardı para bastıkları zaman. Ama eğer dolar endeksi yükselişe geçer, sıcak para girişleri de azalırsa para basmak çok daha riskli bir hale gelir. Bunun hepimiz Türkiye'den örneğini biliyoruz. Para basma değil ama faizleri çok düşürdüğümüz zaman Türk lirası hızla değer kaybetti. Devalüasyon diyorum ben buna. Teknik olarak doğru değil ama devalüasyon herkesin anlaması için kabul edilebilir bir terim. Arkasından da enflasyon patladı. Bütün dünyada gelişmekte olan ülkelerde durum böyle. Dolayısıyla eğer bahsettiğim senaryo gerçekleşirse gelişmekte olan ülkelerin salgından kırılan ve pek çok insanın işsiz kaldığı ekonomilerine para basma yoluyla destek vermeleri zorlaşacak. Bir şey daha olacak. Bu para basılıyor, nereye gidiyor? Hükümetlerin ihraç ettiği, hazinelerin ihraç ettiği borç senetlerine gidiyor. Hazineler de bunları ucuz faiz, düşük faizden merkez bankalarına satıyorlar. Elde ettikleri gelirlerle bütçe açıklarını yamıyorlardı. Şimdi bütçe açıklarını bu şekilde yamayamayacaklar ama salgın devam ettiği için harcama ihtiyaçları aynı tempoda devam edecek. Ne yapacaklar? Piyasadan borçlanmak veyahut da yurt dışından borçlanmak zorunda kalacaklar. E tabii ki arz artıp talep aynı kaldığı zaman borçlanma maliyetleri yükselecek, bütçe açıkları da kaldırılamaz bir yük haline gelecek. Buraya kadar dünyayı konuştum ama salgınla ilgili söylediklerim ve borçlanma, para basma ile ilgili söylediklerim Türkiye için de geçerlidir. Türkiye'ye şöyle kısaca bir bakalım. Ee, işte pazar günü itibariyle bin dört yüz civarında vaka vardı. Çok yüksek bir rakam değil. Ben ekonominin de kesinlikle kapatılacağını düşünmüyorum. Ama iki tane çok kritik hata yaptık. Ee, bir liseye giriş, öteki de üniversiteye giriş sınavlarını yaptık bu ortamda. Aslında bu da bir eleştiri değil ya. Ben A K P'yi eleştirmekten çekinen bir insan değilim ama şimdi yapmayacaklardı da ne zaman o zaman yapacaklardı. Peki o zaman Eylül'de hangi okula kim girecekti? Üniversiteye kimleri alacaktınız, kimleri almayacaktınız? Yani bilemiyorum. Ben çaresini göremedim.
Ee, ama olan şu, bir çocuklardan gelen şikayetleri okuyorum. Ee, pek çok sınıfta sosyal mesafe kurallarına riayet edilmemiş. Velilerin kapıdaki manzaralarını gördünüz. Yani maske takıyor çoğu ama birbirlerine yakınlar. Bu yüzden işte bu tarihlerden on beş yirmi gün sonra genelde Covid vakalarında bir zıplama, bir spike veyahut da peak görüyoruz. Temmuz ayında bunun olacağından korkuyorum. Yine aynı şekilde e, bu imtihanlar bitince de tabii veliler toplu halde tatile çıkıyorlar. Virüs iyice Anadolu'ya yayılıyor. İşlerin kötüye gideceğinden ciddi bir endişem var. Bence eğer halkımız çok daha dikkatli davranmazsa Temmuz sonunda yine günlük üç binler civarında vakaları görebiliriz. Burada da Sayın Erdoğan'ın ben bir kez daha ekonomiyi kapatacağını zannetmiyorum. Ama dediğim gibi başta da söyledim. İnsanlar korkacaktır. Geçen hafta bir rapor vardı Dünya Gazetesi'nde. Haziran sonunda bile alışveriş merkezlerinde yatırımcılara göre ciro normalin yüzde altmışına dönmüş. Dükkan sahiplerine göre sadece yüzde otuz beşine dönmüş. Yani yatırımcıların rakamlarını alsanız dahi enflasyondan da arındırın. Geçen senenin bu zamanına göre A V M'lerde ciro yüzde elli düşmüş. E bunun üzerine bir de bazı insanlar korkup gitmekten, alışveriş etmekten vazgeçerse ne yapacaksınız? Siz ekonomiyi kapatmıyorsunuz ama bakın Amerika'da çok vahim örnekler var. Apple, Microsoft, Starbucks dükkanlarının tümünü veya bazılarını kapatıyorlar. Çünkü onlar çalışanlarının sağlığını düşünüyorlar ve o dükkanlara gelip Covid kapacak insanların dava açmasından korkuyorlar. Türkiye'de de böyle olacak. Bütün işletmeler değil ama bu tür risklere hassas işletmelerin açılmadığını veyahut da açıldıysa yeniden kapandığını göreceğiz. Dolayısıyla ekonomide ciddi bir hasar oluşacak. <clears throat> E, turizme de değinmek istiyorum. Çok kritik bir hafta. E, İngiltere ve Almanya ama genelde Avrupa Birliği. Şimdi Türkiye turist olarak gelebilir bir İngiliz veya Avrupa vatandaşı. Mesele şu. Eğer Türkiye güvenli listede değilse dönüşte on beş gün karantinaya giriyor. Ve kimse de bunu istemiyor tabii. Bir hafta tatil yapacaksın, on beş gün karantinaya gideceksin kardeşim. Akıllıca bir şey değil. Bu hafta bu kararları verecekler. Eğer e, ikisi birden Türkiye'den dönen turistleri karantinaya almaya karar verirlerse işimiz çok zor. Yani turizm sezonunun tamamını kaybettik diye düşünebiliriz. Ve bunu da tabii turizm biliyorsunuz tedarik zinciri çok uzun ve son derece emek, emek yoğun bir endüstri. Belki direkt altı yüz bin tedarikçilerle birlikte bir milyon, bir buçuk milyon insan yazın turizmden ekmek yiyor. Bunların büyük kısmını kaybedeceğiz. Ve Türkiye'de de zaten tam toparlanamayan ekonomi e, yeniden resesyona doğru ilerleyecek.
Ve son olarak da şunu kaydetmek istiyorum. Dediğim gibi para basmaya karşı değilim. Ee, ama her şeyin bir limiti var. Bir de Türkiye'yi gelişmiş, gelişmiş ülkelerden ve gelişmekte olan ülkelerin çoğundan ayıran bir özellik var. Bizde enflasyon çok yüksek. Tahminlere baktım. İşte bu cuma Haziran enflasyonu açıklanacak. yüzde on iki buçuğa varabilir. Zaten merkez de muhtemelen bundan korkup faizleri indirmedi. E şimdi arkadaşlar enflasyon on iki. Yani TÜİK açıklıyor bunu. Ama bankalarda mevduat faizleri yüzde yedi. E nereye gideceksiniz? Borsaya gidecekler. Size söyleyeyim. Borsayı çok şanslı görüyorum biraz. Ama arkasından dövize gidecekler. Tabii bir kısımda gördüğünüz gibi işte kredili konuta gidecek. Ona eyvallah, ona bir itirazım yok. Yani inşallah oturmak için alıyorlardı. Çünkü yatırım için alıyorlarsa ellerinde patlayacak. Ama aşırı miktarda para basmanın ve aşırı kredi gelişmesinin ekonomiye her zaman zararı vardır. Bugün doçent doktor Ali Yalçınkaya, Orhan, Ali Orhan Yalçınkaya, çok özür dilerim. Yazdı, para analize de koyduk. Ee, Türkiye için optimal kredi gelişmesi yıllık yüzde on beş yirmi. Biz sene başından bu yana yirmiyi aştık. Ve on üç haftalık hareketli ortalama hesaplamaya göre sene, bu sene sonunda belki yüzde altmış büyüyecek kredi stoku. Bunun bir kısmı tabii ki mala ve borsaya gider ama büyük kısmı da dövize gider. Biz de yaz bittikten sonra devalüasyonu önlemeyebiliriz. Bütün bu sebeplerden dolayı maalesef Temmuz'da umutların tükendiği ay diyorum sevgili arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz ve daha da önemlisi intihara teşebbüs etmediğiniz için. Bu arada P A Mağaza diye yeni bir modül açtık. Burada hem ekonomi ve finans kitapları satıyoruz hem de ben hariç çok değerli hocalar sanal seminerler veriyor. Özellikle üniversite öğrencileri için veyahut da finans okuryazarlığını geliştirmek isteyenler için siteyi bir ziyaret etmelerini rica edeceğim sizden. Hepinize sağlıklı ve sosyal mesafeli haftalar diliyorum. Ben Deniz Föş. Allah'a ısmarladık.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.